Sizlerle sekiz bitin oyununu oynayacağız. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşımın yanında şimdi hangi oldu?
Dur. Ama şey modu yük- modu şey yapmadın, açmadın. Şey.
Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapıyoruz.
Dur, neredeydi? Şimdi yap.
Açık yapma. Şimdi arkadaşlar sekiz bitin oyununu oynayacağız. Ben de ilk defa öyle gördüm ve inanamıyorum.
Orada sekiz bit orada orada orada.
Bak şimdi arkadaşlar sekiz, görüyorsunuz sekiz bite tıklayın, böyle hemen tıklayın tıklayın. sekiz bitin sesleri gelmeye başlayacak ve sizi Google'a sokacak ve sekiz mavi ekran çıktığında sizi sekiz bitin oyununa götürecek.
Bak şimdi.
Ben de çıkabilecek mi bilmiyorum arkadaşlar.
Çıkacak. Dur bak.
Çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Siz arkadaşlar görüyorsunuz, bakın sekiz bitin oyunu. Şimdi bir maç oynayacağız. yüz ve Y. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz.
Bize mi yarısını veriyormuş
Ne yapacağız şimdi ise?
Şimdi bak.
Bize de bir aylık
Şimdi bakın sekiz. Şimdi arkadaşlar biliyor musunuz? Eskiden Brawl Stars vardı. Eskiden Brawl Stars'ın adı böyleydi. Brawl Stars yok demiyorlardı. Prodis Lazer'di eskiden Brawl Stars'ın adı. Bakın bu sekiz bit. Bu, bunu bu modlarını bitirince arkadaşlar size üç yüz taş veriyor diğer güncellemede.
Hatta üç bin.
Köşede gördüğünüz gibi sekiz bit var ve canı var. Allah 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 Allah.
Asıl bize vermeleri lazım.
O portal şunu alınca sana em, daha iyi bir silah alıyor. Alıyor.
Mektup yazacağım. Evet, çok zor şartlarda çalışıyorum ama
Arkadaşlar.
Ver bir ben oynayayım mı?
benim böyle iki çocuk var, canımız çıkıyor falan.
Çok güzel oynuyorum ben.
Ama gerçekten hani bize böyle destek vermeleri lazım yani.
Hayır, ona basma, şuna bas.
Hani parayı geçtim, böyle bir şey
Hayır.
Tekrar oyna.
yapmaları lazım gerçekten.
Şimdi tekrar oynamak zorundayım.
Senin bir, bir tane geliyor şu.
Ee...
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Stars oyunu. Hadi bir tane daha. Arkadaşlar bir tane daha şimdi oynayacağız. Göreceksiniz bir tane daha oynayamadık.
Deden çok kızıyor.
Tamam.
Burayı toplayın çocuklar.
Görüşürüz.